Normalleşme sürecinin başlamasıyla Ankara'ya dönen Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal mesafeli toplantılarını tüm hızıyla sürdürüyor. AK Parti'de kurmaylarıyla bir araya gelen Cumhurbaşkanı'nın önünde bu kez siyasi partiler ve seçim kanunlarında yapılacak değişiklikle barolar düzenlemesi vardı.
Çarşambadan itibaren de bizzat sahaya inerek milletimize gidecek, kendimizi anlatacak, onun da derdini dinleyeceğiz.
Teşkilatına talimatı bayram öncesinde vermişti. Kendisi de hızlı başladı normalleşme mesaisine. 2,5 ay süren video konferansların ardından sosyal mesafeye uygun yüz yüze toplantılar dönemine geçti Erdoğan. Dün Milli Güvenlik Kurulu'nu toplamıştı. 3,5 saatlik toplantıda 5 başlıkta kritik kararlar alınmış, gerek Doğu Akdeniz gerek Suriye ve terörle mücadelede menfaatlerin korunmasına tavizsiz devam edileceği vurgulanmıştı. Başkent mesaisinin ikinci gününde ise Anayasa Mahkemesi ile Danıştay Başkanlarını kabul etti Cumhurbaşkanı. Genel merkezdeki MYK toplantısından sonra ise parti sözcüsü kamera karşısındaydı.
Dünyanın gündemi Amerika Birleşik Devletleri'nde George Floyd'un öldürülmesiyle ortaya çıkan nefes alamıyorum protestolarına odaklanmış durumda. Sayın Cumhurbaşkanımız da George Floyd'un ailesine ve Amerikan halkına başsağlığı dileklerini ilettiler.
Siyasi partiler ve seçim yasalarında revizyon, barolarla ilgili düzenleme, masada kritik yasa hazırlıkları vardı. Taslaklarla ilgili kurmaylarından bilgi alan Cumhurbaşkanı yeni talimatlarını verdi. Ömer Çelik, ABD'deki olaylar üzerinden sözü Türkiye'deki provokasyon girişimlerine getirdi.
Türkiye'de provokasyon mevsimi kapalıdır. Camileri, kiliseleri, havraları, dernekleri, vatandaşımızı hedef alan, özellikle kadınlara dönük şiddet dili kullanan kim olursa olsun bunun karşısındayız.
Yarın da Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Başkanı Sarraç gelecek Türkiye'ye. Erdoğan'la yapacağı görüşmede masada hem Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmaları hem de Türkiye'nin Hafter karşısında Sarrac'a verdiği destek olacak.